Ankara Keçiören'de bir gece yarısı bir sürücü sinyal bile vermeden aracıyla hızla dönüş yaptığı sırada motokurye Atalay Koçaslan'a çarptı. Aracından inmedi, ambulansı dahi aramadı. Kuryenin üzerinden geçerek yoluna devam etti. İnsanlık dışı kazanın faili izini kaybettirdi.
Çarpan kişi durmadı, kaçtı. Yani daha bulunamadı. 2,5 ay oldu.
Yani ne ambulans aranıyor ne bir şey. Oraya gelen insanlar oğlumu ambulansa arıyor ve hastaneye götürüyor.
Olay 13 Nisan gece saat 3.40'da Ankara Keçiören'de yaşandı. Motokurye Atalay Koçaslan aracın hızla çarpması sonucu ağır yaralandı.
Saatlerce alın teri döken motokurye Atalay Koçaslan son paketini de müşteriye teslim etti. İşlerini bitirmenin mutluluğuyla her şeyden habersiz çalıştığı dönerci dükkanına doğru ilerliyordu. İşte ne olduysa o dönüş yolunda oldu. Hayatını karartacak o elim kaza yaşandı.
Kaza anında fail o kadar soğukkanlı ki maalesef mağdurun üzerinden geçerek arabayı kullanmaya devam ediyor.
Mağdur motokurye kazanın ardından bacağının ampute edilme tehlikesi yaşadı. Doktorların çabasıyla kurtarıldı. Ancak artık ağır bir işte çalışamayacak.
Parçalı kırıklar vardı bacağımda ve açık yaralar vardı, ciddi açık yaralar vardı bacağımda. 6 kere ameliyat oldum. 2 kere bacağım kesilme tehlikesi atlattı. 55 gün yattım hastanede.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı olayın aydınlatılması için geniş çaplı soruşturma başlattı. Kazaya ilişkin kamera kayıtları toplandı. O görüntülere ise TRT Haber ulaştı. Ancak görüntülerde aracın detayları ve sürücünün kimliği tespit edilemedi.
Maalesef gece vakti gerçekleşen bu kazada plaka parladığı için plaka okunamıyor. İki tane daha kamera kaydı tespit ettik. Umarım bu kamera kayıtlarından bir şey çıkacak.
Dosyaya eklenen yeni görüntüler davanın seyrini değiştirebilir. TRT Haber mikrofonuna konuşan mağdur ailede failin bir an önce yakalanması için çağrı yaptı.
Tek ricam insanlardan, eğer bu kazayı gördülerse, şahit oldularsa, bugün benim evladıma yapan yarın sizin evladınıza da yapabilir bunu.
Bu fail cezasız kalmamalı. Kaçsa da nereye kadar kaçabilecek? Türk adaletinden biz kaçabileceğine inanmıyoruz.